Dikkat! Birazdan izleyeceğiniz bu video tamamen hayal ürünü olup böyle bir şeyin gerçekleşmesine imkan vermiyoruz. İyi seyirler.
Ulan bu da bitti ha. Güzel oldu. Neyse biraz kafayı dinleyelim. Şunu tamir edelim.
İnşallah bu sefer birinci de açar ha. Allah'ım ya Rabbim gene mi arkadaş ya?
Oğlum ya. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Sıra bende aga, bu sefer hazırlıklıyım.
Hayvan gibi çalarsan kapıyı silahla gelirim tabii.
Kanka ne oldu benim emanet?
Yaptım.
Hani bir göreyim be. Abi işte bu be. Süper olmuş ha.
Oğlum sen çok PUBG oynuyorsun ama ha.
Oğlum süper olmuş.
Manyağı olmuşsun lan şu oyunun.
Abi ben bunun var ya odamda böyle duvara asarım. Harika durur. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Herhalde kardeşim. Bizim canlı ne oldu? Hadi canlıyı görelim.
Kardeşim buna ne diyoruz? Anlaştığımız gibi mi?
Anlaştığımız gibi kardeşim. 800 lira.
Kanka bunun yanında bir de şu Zombie Killer 3'te fena gitmez ha. Ne diyorsun?
Kardeş ya kurtarmaz ya.
Kurtarır be.
Vallahi kurtarmaz.
Vallahi kurtarır.
Bak oğlum sırf onun kendisi zaten bir 100 lira lan.
Oğlum kaç yıllık dostunum lan.
Ulan al hadi al lan.
Lan var ya iyi kıyak yaptın ha.
Al hadi al. Ne yapacaksın oğlum sen bunları?
Aga süper oldu be.
Cephanelik gibi duruyor lan herif.
Lan biliyorsun hava çıkıyoruz ara sıra, orada hem iyi olur, kullanılır değil mi bu ya?
Ya bunu ağaç bile devirirsin ya.
Kullanışlı gayet. Aynen aga süper yani.
Ha.
Senin canlıya geldi sıra.
Hadi bakalım. Ya avuç içlerim kaşınıyor nedense bilmiyorum yani.
Şimdi ne dedik bunlara, 700 dedik değil mi?
Kardeş.
<laughs> Kardeş 700 demedik mi?
<laughs> R'nin zamanı değil.
<laughs>
R'nin zamanı değil. Hadi bakayım ateşle 800'ü.
İçinde emek var ya, doğru diyorsun aga.
800'e ateşle. Yani öyle olmaz.
Burada 800 var.
Yani elimizle yaptık. Videosunu da izlersin zaten YouTube'da.
Dur bakayım.
Tam 800 getirmişsin ha. Hadi bakayım. Bir kuruş da fazla getireyim dememişsin.
Biz de anlaştığımız gibi, buyur kardeş.
Eyvallah. Aldıkça sayacağız değil mi?
Adama bak ya, güvenmiyor kaç yıllık dostuna.
Eyvallah kardeşim. Allah bereket versin. Daha çoğunu kazan.
Tamam abi hadi. Evet, şu mısırları da kaynatalım da filmimizi izleyelim artık. Hiç görmedim lan.
Oğlum bir gün onu da yaparız.
Ya bunları yağlamayınca olmuyor kardeşim ya. Bunları yağlayacaksın. Neyse hadi masayı toplayalım da buradan filmimizi izleyelim.
Hadi.
İnternet de var zaten burada.
Oo, kulaklıklar şekilmiş. <laughs>
Vallahi kardeş ya. Biraz renkli giyineyim artık dedim.
Kardeş ben bunu da aldım bu arada. Eyvallah sağ ol. Hoşuma gitti bayağı.
Oho sen de çöküyorsun oğlum. Ölücü müsün nesin lan? Kanka çok güzel film indirdim.
Harbi mi?
Aynen, aksiyon, macera ne ararsan var.
İyi kanka. Ya şu mısırları da patlatmayacağız mı? Film izlerken yeriz aga be.
Vallahi iyi getirmişsin de kanka, ben de onları yapacak bir şey yok ki.
Hadi canım. Yine mi? Abi geçen geldim tabak yaptık. Onu yaptık, bunu yaptık.
Oğlum çok amaçlı atölye burası. Ne bekliyorsun?
Ya abi Allah aşkına bırak ya. Bir günde bir eşya olsun burada ya.
Ya ver tamam. Ver tamam ya, yapacağım. Allah kahretsin seni ya.
Kanka ne yapıyorsun?
Ne? Dur dur duymuyorum. Ne?
Kanka ne yapıyorsun?
Mısır patlatıyorum işte.
Kanka mısırlar ne oldu görmüyor musun?
Vallahi yanar diye düşündüm oğlum. Bende öyle bir alet yok.
Kanka yandı zaten mısırlar, simsiyah oldu.
Nasıl olacak?
Kömür gibi, bu ne böyle?
Nasıl olacak bu?
Abi alüminyum falan yapıyorsun o kadar. Bir ısıt onu, ocağı ısıt bari orada yapalım ya.
İyi bir deneyelim. Delindi bu.
Yok artık. Kanka ne yapacağız? Oğlum. Lan mısırlara yazık, mısırlara.
Olmuyor, ben ne yapayım?
Oğlum bütün yolları denedik. Başka yol kalmadı benim aklımda.
Bir tane daha var.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum başka çözüm mü kaldı? Bir de bunu deneyeceğim.
Oğlum ne bu?
Alüminyum dökeceğim.
Abi sen delisin ya. Harbi delisin ha.
Elimde başka malzeme yok kardeşim. Belki bu olur.
Kardeşim alüminyum mısırın üstüne mi dökülür? Allah'ım ya Rabbim, bu çocuk deli oldu gitti ya. Ne yapacağım bilmiyorum ben de.
Dur dur.
A few moments later.
Yeter artık, yeter.
Yok artık.
Kardeş bana karışma.
Kanka ne yapıyorsun?
Kardeş bana karışma.
Hacı ne yapıyorsun? <laughs> Hacı elimizde bir mısır vardı.
Ulan, ulan yeter artık.
Onu da yani şu an mahvettim.
Nerede bu?
Oğlum dur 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 dur. Kanka yapma.
Lan senin yeter lan.
Yapma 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 yapma.
Yeter. Olmadı oğlum ya.
Üzülme be kanka. Ne yapalım, her zaman olmuyor.
Oğlum Yusuf'la her şey yapılır ya.
Abi her zaman olmuyor işte. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Aç filmi. Biz de şuradan artık mısırı böyle yiyeceğiz abi, ne yapacağız yani?
Böyle mi yiyeceğiz?
Yapacak bir şey yok. Aldık o kadar bunu. Ne yapacağız abi? Yapacak bir şey yok. Olmadı. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Alüminyumla mısır patlatmayı denedik. Mısırımız patlamadı. 3 türlü denedik. Üçü de olmadı. Bugünkü videomuzun konusu da buydu. Sevdiyseniz paylaşabilirsiniz videoyu. Esenle kalın. Yusuf arayayım arayayım aç.
Ya oğlum yap. Bak yemin ediyorum götürmem bak. Ağlatırım burada sizi bak.
Tamam hadi hadi hadi.
Hadi 3, 2, 1, kayıt.
Yalnız ben orada şarjör takamadım.
Evet.
Ben silah taşıyorum. Küfür yine ben yiyeceğim videoda da. Lan dalga geçme bu videoda benimle.
<laughs>
Geçen videoyu izledin mi Yusuf? Windows açılışı kapanışı falan yapmış, biliyor musun?